Sektörün öncülerinde şimdi de Şükran Akay'a konuk olduk. Bakalım bizlerle buluşturduğu değerli bilgiler neymiş?
Evet izleyicilerimiz, yanımızda Sayın Şükran Akay bulunuyor. Şükran Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız Feyza Hanım?
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Şükran Hanım, öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Ben Şükran Akay, evliyim, iki çocuğum var, sınıf öğretmeniyim. otuz yıl süresince İstanbul'da sınıf öğretmeni olarak hizmet verdim. iki bin on dört yılında kendi eğitim ve öğretim yöntemimi geliştirdim. altı on bir yaş grubuna uyguladım. Olumlu sonuçlar aldım, gözlemledim, raporladım. Sonra adına Kayra eğitimi dediğim bu yöntemi Muğla, Trabzon, İstanbul, Fransa, Üsküp, sempozyum, zirve ve konferanslarda tanıtımını yaptım. iki bin on yedi yılında İstanbul İl Milli Eğitim Müdürlüğü Öğretmenler Günü'nde ve Cemal Reşit Reis salonlarında bu çalışmamdan dolayı beni mesleğinde temayüz etmiş öğretmenler plaketiyle ödüllendirdi.
Ne güzel.
Geçen yıl kitabım yayımlandı ve ben bu yolda ilerleyebilmek amacıyla emekli oldum. Şu anda da Kayra eğitimi eğitimleri vermekteyim.
Peki Şükran Hanım, Kayra eğitimi nedir?
Kayra eğitimi müzik eşliğinde uygulanan, içeriğinde beyin yogası, nefes egzersizleri, denge çalışması ve alfada dersin bütününden oluşan bir eğitim öğretim yöntemi.
Peki Kayra eğitimi olarak nasıl hizmetler veriyorsunuz?
Kayra eğitimi olarak ben şu anda e, grupça, e, bireysel, e, online ya da yüz yüze e, eğitimler vermekteyim.
Kayra eğitimi nasıl oluştu?
Kayra eğitimi aslında bir eğitim öğretim yöntemi oluşturayım diye yola çıkmadım Feyza Hanım. Yani tamamen böyle spontane, hani zaman içerisinde kendiliğinden oluşan bir şey oldu. Çıkış noktam kendimdim sadece. Hayatımın en dip yaptığım döneminde stresle baş edebilmek amacıyla bir dizi eğitimler aldım. Bunlar şey yoga, nefes, meditasyon eğitimleri ve çılgınca kitap okudum. Kişisel gelişim ve psikoloji kitapları. Ve öğrendiğim her şeyi disiplinli, sistemli bir şekilde kendi hayatımda uygulamaya başladım. Akademik anlamda da ulaşabilecekleri en üst seviyeye ulaşıyorlar. Ben diyorum ki Kayra eğitimini her bireyin almasını, bu eğitimden faydalanmasını canı yürekten diliyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz Şükran Hanım. Çok güzel bir sohbetti. Programımıza katıldınız ve renk kattınız.
Teşekkür ederim davetiniz için Feyza Hanım.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.